Arkadaşlar herkese merhaba, hayırlı günler dilerim, hayırlı akşamlar dilerim. Bugün sizlere bahsedeceğimiz konu güvenlik soruşturması hakkında e, bazı şeyler söyleyeceğiz. Bildiğiniz gibi güvenlik soruşturmasında binlerce kişi maalesef elenmek zorunda kalıyordu. Annemizin işlediği suçlar, babamızın işlediği suçlar, dayımızın işlediği suçlar, yani akrabalardan gelen suçlar bizleri engelliyordu. Yıllarda, yıllarca hep böyle oldu arkadaşlar. Birçok kardeşlerimiz polis olamadı, uzman çavuş olamadı, sözleşmeli er olamadı. Yani bunun yüzüne arkadaşlar binlerce kişi hayallerinden vazgeçti. Hedeflerine yön verirken hedeflerin, hedeflerinde durdular. Ne yapmaları gerektiğini unuttular. Binlerce kişi hüsrana uğradı yıllarca. Yani bu asırlardır hep böyleydi arkadaşlar. Ama artık güvenlik soruşturması çok değişik bir yapıya geldi arkadaşlar. Yani bunu çekmek istedim gerçekten. Sizlere böyle güzel haberler vermek için elimden geleni yapıyordum arkadaşlar. Umarım sizler de çekeceğim bu konuyu beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar yeni güvenlik soruşturması artık gazetelere yayınlandı, paylaşıldı. Yeni kanuna göre, yeni soruşturmalara göre akrabalardan gelen suçlar sizi hiçbir şekilde ilgilendirmeyecek. Ondan sonra birinci derece akrabalardan gelen suçlar sizi ilgilendirmeyecek. Dayınız bir suç işlemiş, birisini öldürmüş. Bu sizi eskiden etkiliyordu. Ama artık etkilemiyor arkadaşlar. Çünkü devletimiz öyle bir yasa getirdi ki artık bizim işlediğimiz suç bizi ilgilendirecek. Şahsilik meselesi oldu arkadaşlar. Artık şahsilik diye bir ilke çıktı. Eskiden babadan gelen suçlar zaten direkt elenmeye sebep oluyordu. Yani hiç hani bunun bir şeyi bile yoktu yani arkadaşlar, affı bile yoktu. Babanızın işlediği suçlar olsun, cezaevinde yattığınız, yattıkları için böyle bir suçlar, suçlardan dolayı maalesef hayallerimize yenik düşüyorduk. Artık arkadaşlar yeni yasaya göre annenizin, babanızın, ağabeyinizin, kardeşinizin, teyzenizin, dayınızın işlediği suçlar sizi ilgilendirmeyecek arkadaşlar. Sizin işlediğiniz suç sizi ilgilendirecek kardeşlerim. Yani senin suçun seni ilgilendirecek. Başkasının işlediği suç seni ilgilendirmeyecek. Yani arkadaşlar bu kanun gerçekten yeni çıktı. Yasalara da yeni geldi. Yeni yürürlüğe girdi. Gazetelerde de paylaşıldı artık arkadaşlar. Yani böyle bir şey olması gerçekten çok güzel oldu diyebilirim arkadaşlar size. Allah razı olsun devletimizden. Eskiden yani az çok bilirsiniz, sorabilirsiniz.
Dayınızın işlediği suçlar, babanızın işlediği suçlar, teyzenizin, annenizin işlediği suçlardan dolayı kimse asker olamıyordu kolay kolay. Kimse devlet personeli olamıyordu. Bu herkesin canını sıkıyordu. T B M toplandı. Bunu defalarca dile getirdiler. Artık Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından yeni güvenlik soruşturması kanunu değişti. Gazetelere de verildi arkadaşlar. Yani ben çok sevindim gerçekten böyle bir şey olmasına. Çünkü binlerce kişi hayallerinden vazgeçiyordu. Umutlarına yenik düşüyordu. Yani genç yaşta karamsarlığa giriyordu. Sonra bakıyorsun çocuk dört sene üniversite okumuş, yüksek lisans yapmış, polislik yolunda ilerliyor, kazanıyor, soruşturma aşamasına geliyor. Gel gör ki babanız cezaevinde yatmış, birisini vurmuş, birisini öldürmüş. Bunun yüzüne bu çocuğun hayalleri mahvoluyordu. Geleceğini öldürüyordu. Yeni yasaya göre arkadaşlar artık sizlerin işlediği suç sizin sizin kaderinizde olacak. Yani uzun lafın kısası her koyun kendi bacağından asılacak artık arkadaşlar. Bu duruma ben gerçekten çok sevindim. Haksızlık, adaletsizlik olmasın. Böyle bir şey olmasını ben gerçekten canı gönülden devletimize tebrik ederim. Allah razı olsun. Sizler de gerçekten böyle düşünüyorsanız yorumlara kendi fikrinizi yazın arkadaşlar. Ee, yazın ki bizler de okuyalım. Güzel konuşmalarımızın karşılığında güzel cümlelerinizi de okuyup mutlu olalım yani arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru da gelebilir. Ya abi ben şu şu suçu işledim, acaba bir sıkıntı olur mu? Arkadaşlar güvenlik soruşturması gerçekten çok farklı bir şey. Yani üç ay, beş ay, altı ay süren bir soruşturma. Özellikle cinsel istismarlara karşı, ondan sonra ee, namus davalarına karşı, yüz kızartıcı iş, suç işlenen suçlarına karşı, taciz işlerine karşı, tecavüz işlerine karşı bu suçlarınız varsa arkadaşlar zaten direkt elenirsiniz. Affolmayan bir suç var. Mesela orman yangınları. Bak bu bile arkadaşlar sizin soruşturmanıza engel olacaktır. Bir ormanda bir yangın tutuştuğunuzu farz edin. O ormanı da sizin yaktığınızı ve polisin de gelip sizi olay yerinde yakalayıp sicilinizi o şekilde işlendiğini görün. Hayatınız boyunca hiçbir yani olamazsınız. Bu mülakatlarda çıkabilir bu arada arkadaşlar. Uzman çavuş, subay arkadaşlar, sözleşmeli er olsun, polislik yolunda ilerleyen olsun. Affı olmayan bir suç hangisi derlerse orman yangınları deyin arkadaşlar. Terörün affı var.
Terörün bile affı var ama orman yangınlarının affı yoktur. Her neyse konumuza gelelim arkadaşlar. Yani mahkemeniz varsa haksız durumda, haksız durumdaysanız bu suçun orantısına göre değişir yani arkadaşlar. Alacak verecek olur. Bu soruşturmanıza engel olmaz ama birine bıçak atarsın, bıçaklarsın, haksız olarak mahkemede çıkarsın, ceza yersin, soruşturmana engel olur kardeşim. Beni bu sürece kadar dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizlere yararlı bir video çekmişimdir. Kanalıma da destek olmak isterseniz abone olup like atıp bildirim de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten sizlerin desteği her şeyden önemlidir. Her şeyden önce gelir arkadaşlar. Bayrama da az kaldı. Bayramda böyle videolarımızı çekmeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Sizlerden tek istediğimiz bizlere en güzel desteğinizi verin. Kanalımıza abone olup güzelce videolarımızı beğenin ki bizler de sevinelim kardeşlerim. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hayırlı akşamlar.